Hiç aşk acısı çektiniz mi?
Çektik, çektik, maalesef çektik yani.
Evet.
Peki nasıl atlattınız?
Nasıl aldı ya şunu şu an bunu çok iyi bir yerde sordunuz. Nasıl atlattım?
Atlatamadım. <laughs>
Bu süreçte neler yaptınız?
Kendimi izole etmeye çalıştım. Yani hiçbir şey düşünmemeye çalıştım.
Biraz acı çektim, uğraştım.
Onu aklıma getirmemeye çalıştım.
Yordu biraz. 2 sene, 3 sene uğraştım.
Hiç gizli gizli stalk yaptınız mı?
Yaptım.
Yaptığımız oldu illa ki her insan gibi.
Yakalandınız mı?
Yakalanmadım ama. Çok gizli stalk yaparım. Fan club açıp oradan stalk yaparım.
Ama bir gün fake hesabımdan bakarken likelamıştım yanlışlıkla, o kadar sadece.
Hemen geri aldınız mı?
Tabii canım, hemen aldım ama.
Fark edilmeden.
Fark edilmiştir illa ki, ben de <laughs> fark edilmiştir.
Zamanla unuttunuz yani.
Tabii yani şu anda bir ilişkim var. Yani acılar da bazen iyi bir şeye tecrübe olabiliyor yani. Onun da zaten yaşayarak öğreniyorsunuz.
Hiç aşk acısı çektiniz mi?
Çekmedim.
Ben aşka inanmam.
Neye inanırsınız?
Sevgiye, saygıya.
Aşık oldunuz mu?
Ne olur sorma.
Evet.
Peki aşık olduğunuz zaman nelerden vazgeçerdiniz?
Yani <laughs> şu an bir şey söyleyemiyorum, aklıma gelmedi ya. Ama genelde vazgeçebileceğim şeyler olur.
Ne gibi şeyler? Kendinize taviz mi verirdiniz?
Biraz biraz taviz verirdim. Yani yapmam dediğim şeyleri bile yapabilirdim belki onun için. Hani fedakarlık diyelim onun için.
Aşk acısı çektiniz mi?
Ufaktan çektim.
Nasıl atlattınız bu süreci?
Nasıl atlattım?
Kendine ne oldu? Ben özel bir şey sarf etmedim.
Anlatamazsın ya, yaşanır hani, anlatılmaz yaşanır. Geceleri uyuyamıyorsun. Sabaha kadar onu düşünüyorsun. Ama sonradan da anlıyorsun ki değmezmiş. Değmediği için de unutuyorsun zaten. Ben elini bile tutmaya kıyamazken ben elini tutmadım diye benden ayrıldı. Ben sadece elini tutmaya kıyamazken göz göze gelemiyorum, yan yana gelemiyorum. Elini tutmaya kıyamıyorum ama o bana yol verdi. Ama o kaybetti.
Hiç aşk acısı çektiniz mi?
Hayır. <laughs> Hiç çekmedim işte o yüzden.
Hiç aşık olmadınız mı?
Hayır, ben aşka inanmam.
Neye inanırsınız?
Sevgiye, saygıya.
Peki hiç birine karşı çok fazla sevgi beslediniz mi?
Ailemden başka hayır.
Hiç aşk acısı çektiniz mi?
Çektim.
Peki nasıl atlattınız?
Atlatamadım.
Neler yapıyorsunuz bu süreçte?
PUBG oynuyorum oyun. Zaman geçiriyorum.
Eve mi kapattınız kendinizi? İzole mi ettiniz?
Ya zaten ben dışarı seven bir insan değilim fazla. Kendim evde feri takılmayı daha çok seviyorum.
Evet.
Öyle yani.
Peki neden ayrıldınız?
Başkasıyla bir videosunu gördüm değil.
Aldattı.
Aynen. Tamam.
Aşk acısı çektiniz mi?
Çektik, çektik maalesef çektik.
Çektim.
Peki nasıl atlattınız?
Valla benim genelde midem bulanıyor. O şekilde yani hasta oldum.
Yani bir bunun formülü yok. Zamanla, işte koşullar, şimdi koşullara göre değişiyor her şey. Yani başka acılar geliyor yerine mesela, büyük acılar geliyor. Bu sefer o daha önemsiz hale geliyor bazen aşk acısı.
Acıya alışıyorsun sadece.
Aynen, unutmak değil de alışmışlık diyelim ona.
Geç.
Peki o alışma sürecinde neler yaptınız?
O alışma sürecinde neler yaptık?
Her gece beni aradı.
Ya
Takıldım ya, ben bir ton takıldım. <laughs> Kafa dağıtmak için.
yani evet öyle.
Kızlarla mı takıldınız yoksa?
Evet.
Yok. Ben öyle bir şey yapmadım. Onların ikisi aynı cinsten de ben onlardan değilim.
Neler yaptınız?
Ben bu dünyanın adamı değilim evladım.
Ben kendi böyle yakın çevremle genelde gezdim.
Ben kulüpten çıkmadım ya.
Neden?
Kulüpteydim hep. Kafa dağıttım.
Başka kızlarda mı aradınız?
Yo, aramadım. Sadece kafa dağıtmak için.
Kafa dağıtmak sadece.
Ha. Sonra dedim ki ben niye kalbimle düşünüyorum, kafamla düşüneyim. Sonra geçti gitti zaten ya. Hani <laughs>
Peki <laughs> önerileriniz neler olacak aşk acısı çeken insanlara?
tek bir önerim var.
Yani
Zarar veriyorsa uzaklaşsınlar.
ya da aynen çekmemek en mantıklısı.
Aşık olsun mu insanlar?
Ya olmalı.
Olmasın, olmasın.
O çok önemli bir etken. O çok farklı bir duygu.
Bir dakika, neden olmasın?
Şimdi şöyle aşk acısı dedim. Bir kere yaşandıktan, o ilki atlattıktan sonra daha zaten insan olamıyor gibi bir şey.
Bir güven problemi falan başlayınca.
Sarsılıyor böyle bütün otorite vesaire. O yüzden sıkıntılı bir durum.
Evet.
Ama güzel bir şey değil mi sonuçta?
Çok güzel bir şey aslında ama tek taraflı olunca çok kötü oluyor.
Güzel. Güzel yönleri de var ama bir o kadar da, evet, bir o kadar da kötü yönleri var.
Sanırım tek taraflı bir aşk
Evet.
<laughs> Benim değil.
Ben öyle yaşadım.
<laughs>
Kıyamam ben sana. Üzdüler mi seni?
Beni çok üzdü <laughs> hakikaten.
Neler yaptı size?
Ya <laughs> ben aldatıldım diyeyim.
Gerçekten mi? Bunu nasıl öğrendiniz?
Kız kardeşiyle bir irtibatım vardı.
Allah şükür bilmiyorum ama.
Çok yakındık yani. O söyledi. Ya o dolaylı yoldan öğrendim diyebilirim.
İlk tepkiniz ne oldu?
Yıkıldım. Ha gerçekten yıkıldım yani.
Yıkıldım.
Yakılmadım, ayaktayım.
O an aklınızdan ne geçti?
Aga be.
Aldatıldığınızı öğrendiniz.
Evet.
Alo Yiğit, neredesin?
Ne yaptınız?
Akşam içiyoruz kanka.
Yok.
<laughs>
<laughs> En yakın arkadaşımı aradım.
Kemal alkol kullanmıyor şimdi.
Tabii ağlıyordum. Direkt ağlamaya başlamışımdır büyük ihtimal. Duygu artık ne var ne yok boşalttım böyle içimde. Ağlıyordum.
Kızla karşı karşıya geldiniz mi?
Yok.
Söylemedi mi haberin oldu? Bilmiyorum.
Bana söyledi haberi olduğunu.
Ha ya o gün değil de biraz zaman geçtikten sonra yani hiçbir tepki vermedi.
Sizin tepkisi ne oldu?
Aldattım.
Çok yani <laughs> yani aynen birazcık öyleydi.
Yüzsüz. <laughs> Yüzsüz.
Ondan sonra dershanede biriyle <laughs> tanıştım, o da aldattı.
Gerçekten şu an gülüyorum ama yani bu acılara gülümsemek <laughs> gerçekten.
Sinirden gülüşüm. Bu acıların altından nasıl kalktınız ama?
Çünkü gerçekten yaşadım hepsini. Nasıl kalktım ya? İlki birazcık sıkıntılı geçti. Gerçi ilki hakikaten çok zordu.
Ama cidden bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir fikrim yok ya. Nasıl geçti, nasıl bitti? Hani ilk zamanlar tamam çok zor oluyor.
Ya
Bir aklından gitmiyor, sürekli aklında oluyor ama bir an geliyor böyle tamamen çıkıyor gidiyor ya.
evet.
Belki de onun yaptığı hareketler olur. Ne bileyim bir yerde görüyorsun bir soğumak daha doğrusu hani çok garip ya. Hani o ilişki durumunu yaşarken hani hiç bitmeyecek zannediyorsun ama bir an geliyor cidden hani hiç yaşanmamış, hiçbir şey olmamış gibi falan hissediyorsun. Çok garip duygular ya.
O kızın yerine başka kızı koydunuz mu yerine?
Yerine hiç kimseyi koyamam.
Yok. Yok.
Onun gibi sevemediniz değil mi?
Yok, koyamam. Yok yok, olmaz.
Yok. <laughs> Yok, hayır.
Öyle bir şey olmaz.
Şimdi karşılaşsanız ne yapardınız?
Hakikaten olmaz.
Hiçbir şey.
Ya bir şey yapamazdık yani.
Boynumu eğerdim, yürürdüm.
Yok. Hiçbir zaman boynumu eğmem.
Yok.
Yani dik yürürüm ama hiçbir zaman...
Dururum. Ya o yaptıklarından utansın. Ben teknik olarak bir yanlış yaptığımı düşünmüyorum yani.
Aynen öyle. Benim o konudan vicdanım rahat ya.
Her türlü.
Peki hiç şey düşündünüz mü? Bu kız neden beni aldattı?
Çok. <laughs> Çok ama hiçbir cevap bulamadım.
Gerçekten çok düşürdüm. Çok, hakikaten çok düşündüm.
Dedim ya, dedim benim neyim eksik?
<laughs> Benim neyim eksik diye düşünemedim.
<laughs> Sonra düşündüm hiçbir şey bulamadım.
Neyim fazla <laughs> diye düşündüm.
O kızın açısından bir de düşünün. Neden aldatır ki bir insan?
Yani
Allah'a şükür aldatıldım mı bilmiyorum. İnşallah aldatılmamışımdır.
şöyle. İnşallah aldatılmamışımdır.
Çok farklı bir psikoloji çünkü.
Ben aldatıldım. <laughs> Ben biliyorum gerçekten çok kötü bir şey de. Şimdi şöyle, bir insanların duygusuyla oynamak aslında çok basit bir şey gibi gözüküyor. Ama basit evet, ama karşısındaki insan açısından hiç o kadar basit değil yani.
Basit çünkü. Aynen.
Onun acısını aynen öyle.
Ya yaşayan bilir ya onu.
Ya hakikaten yaşayan bilir.
O çok sıkıntı bir konu.
14 yaşında 16 sene peşinden koştum. Evlendi gitti. Aa bak koluma şeritlemeye harfi bile yaptım.
Peki nasıl atlattınız o aşk acısını?
Vallahi çok seneler sürdü. Bu sene evlendi.
Siz ne yaptınız bu süreçte?
İşte gördüğün gibi bir daha çok ağladım.
Ne önerirsiniz aşk acısı çeken insanlara?
Kendisine ben şahsen kafa attım. Annesine de 4 kere kafa attım. Bütün sinirim gitti. Biraz da küfür etsin sakinleşir.
Vücudunuzda direkt yan etkisi mi oluyor?
Aynen. Midem bulanır. Yemek yiyemem. O şekilde.
Peki aşk acısı çekenlere ne önerirsiniz?
Çekmemelerini öneririm kesinlikle. Kahve içsinler.